Günaydın. Bu ne güzel bir alet lan. Getir getir, ben de bineceğim, getir. Oğlum bu ne güzel bir şey. Vay. Yakaladım seni.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin. Düzelsin olaylar.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop.
Evet, TikTok'ta bir yayın açacağım. Dilek feneri uçurmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Ananı satayım.